Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Haftaya damgasını vuran beş haberle karşınızdayız. beş numara A B regülatörü E S M A'den kripto para uyarısı. Avrupa Birliği'nin menkul kıymet regülatörü E S M A fiyat rekoru kıran ve henüz regüle edilmemiş olan kripto varlıkların yatırımcılar açısından risk teşkil ettiğini açıkladı. E S M A, kripto paraların riskli ve spekülatif varlıklar olduğunu ve yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini söyledi. Regülatör, kripto para alım satımı yapan kişilerin tüm paralarını kaybedebilecekleri konusunda uyarıda bulundu ve yatırımcıların dikkatli olması gerektiğini açıkladı. dört numara Bakan Varank, kripto para alanını başıboş bırakmayacağız. Hazine ve Maliye Bakanı Elvan'dan Bitcoin açıklaması. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, kripto para sektörünün dolandırıcılığa çok müsait olduğunu açıklayarak kripto para sektörü için başıboş bırakmayacağız yorumunu yaptı. Bakan, kripto paralar konusunda negatif olduğunu ancak bu varlıkların bugün etkin olduklarını dile getirdi. Kripto para konusunda bir diğer açıklama Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan geldi. Hazine ve Maliye Bakanı Bitcoin işlemlerinde son aylarda görülen büyümeyi gündeme getirerek konuyla ilgili çalışmaların yürütüldüğünü açıkladı. Bitcoin ile ilgili kaygılarını dile getiren bakan, Türkiye'deki Bitcoin işlemlerinin incelenmesi için bir bakan yardımcısının görevlendirildiğini söyledi. üç numara Putin yasa dışı dijital varlık kullanımına karşı çağrıda bulundu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, yasa dışı dijital varlık transferlerinin sıklaşmaya başladığını ve Rusya'daki kamu kuruluşlarının ilgili gelişmeleri yakından takip etmesi gerektiğini açıkladı. Putin, dijital varlıklarla yapılan yasa dışı uluslararası para transferinin önüne geçmek için ek adımlar atılmalıdır dedi. Rusya Devlet Başkanı bu işlemlerin denetimi için Başsavcılık Ofisi'ne çağrıda bulundu. Bu süreçte ülkenin kara para aklamayla mücadeleden sorumlu örgütü Rosfinmonitoring ile işbirliği yapılabileceği söylendi. iki numara Antalya'da dört ölü. Bitcoin hayat mahvediyor. Mustafa Gider Bitcoin'den zarar edip borçlandıktan sonra ailesini öldürdü ve intihar etti. Antalya'da yaşanan olayda fotoğrafçılık yapan Mustafa Gider biriktirdiği iki yüz elli bin lira ile Bitcoin alıp zarar etti. Ardından arabasını kaybetti ve arkadaşından otuz beş bin lira borç aldı. Arkadaşının borcunu geri istemesi üzerine Mustafa Gider bunalıma girdi. Güler'in halası şunları söyledi. Bitcoin ve kripto para bazılarının hayatını mahvediyor. Ufaklar için çok güzel, çok büyük bir tuzak. Fakirler oynamasın, bu zengin işi. Fakirler de kaptırıyor kendini, sonu böyle oluyor. Mustafa Gider'in annesini, babasını ve kız kardeşini tüfekle öldürüp ardından aynı silahla intihar ettiği tahmin ediliyor. bir numara Morgan Stanley müşterilerine Bitcoin fonu sunuyor. Yatırım Bankası Morgan Stanley, müşterilerine Bitcoin fonu sunan ilk A B D bankası oldu. Banka, müşterilerine üç fona erişim hakkı sağlayacak. Bu fonların ikisi Galaxy Digital'e ait olurken diğeri F S Investment ve N Y D I G ortaklığına ait. Fon yatırımı için gereken şartlar arasında firmaların bankada en az beş milyon dolarının bulunması ve banka hesabının en az altı aylık olması bulunuyor. Bununla birlikte bankada yeterli miktarda parası bulunan akredite yatırımcılar toplam net değerinin yüzde iki buçuğu kadarıyla alım yapabilecek. Detaylı bilgi için koin bülteni nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.